Tamam mı?
Üç, iki, bir. <laughs> Hadi üç, iki, bir. Gel buraya gel. Üç, iki, sıfır.
Video al, video çek. Elif Hira buraya bak.
Elif. Elif. Kadın bütün videoyu rezil etti.
Hadi buraya bakın. Buraya bakın.
Görüşürüz.
Elif Hira el salla.
Karşıya bakalım.
Elif el salla.
Bana bakın bakayım.
Merhaba arkadaşlar.
Günaydın, günaydın Elif Hira.
Günaydın.
Günaydın Yusuf.
Günaydın.
El sallayın kameraya bakayım. Buraya bakıp da el sallayın lan.
Niye yaklaştın?
Hayır.
Elif ne yapıyorsun?
Hem noodle
Ne yapacaksın?
Hemen noodle yapacağız biz.
Ha? Hani noodle'ını göster bakalım. Nerede noodle? Göster göster. Döndür döndür bana döndür. Bakayım. Neyli o?
Hmm, almalı.
Aromalı.
Olmalı.
Tavuk aromalı noodle.
Tavuk almalı.
Tamam hadi yapalım o zaman noodle'ımızı.
Di, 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 di.
Hadi siz açın noodle'larınızı. Ben de size sıcak su getiriyorum.
Ben, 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 ben.
Aç bakalım aç.
Ben de açacağım böyle.
Hı. Hadi aç anneciğim.
Açsana.
Sen açsana. Açmayı bilmiyor musun?
Açmayı bilmiyorum.
Tamam Yusuf yardımcı ol. Elif'e de.
Nerede açayım?
Hadi açın bakalım noodle'larınızı.
Ben açayım. Tamam.
Evet.
Ben, ben, ben.
Tamam. Yusuf abin bak açtı onu.
Ya ben, ben açacağım.
Heh. Tamam. Hadi koyun bakalım tabaklarınıza. Hmm.
Şey.
Tamam ben size sıcak su getiriyorum tamam mı? Bekleyin.
Ay, ben sosu yiyeceğim.
Ona istersen fazla acı sostan koyma.
Hatta acı sos koymayalım.
O fazla yemez çünkü.
Sos.
Acı
Biraz daha.
Ağzı açılmamış.
Elif İran noodle'ını karıştırabilirsin.
Hadi karıştırın bakalım noodle'larınızı. Soslarını koydunuz.
Sussana da da da.
Evet. Karıştır Elif Hira. Hmm. Ne oldu? Çok mu hoşuna gitti?
Evet. Ne zaman donacak?
Ama noodle donmaz ki. Noodle sıcak yeniyor anneciğim.
Bu kendi kendine gidiyor. Ha, durdu.
Hadi bakalım. Dur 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 dur.
Seni gidi yaramaz seni. Elif. Elif Hira'nın biraz daha olması gerekiyor. Seninki oldu mu Yusuf?
Bir tane çatal lazım bana. Bunu, bunu tutarken döküyor içeri.
Tamam o zaman ben getiriyorum, bekle. Yusuf'un noodle'ı. Sebzeli. Elif'in noodle'ı. Tavuk aromalı. <laughs> Elif.
Tavuk alalım mı?
Tavuk aromalı desene Elif.
Tavuk alalım mama.
Tavuk aromalı.
Tavuk alalım mama.
<laughs>
Ay tövbe tövbe. Resulallah.
Allah Allah ya.
Allah Allah. Siz böyle böyle.
Elif Hira bak burada ne var? Ne bu?
He, makas.
Ne yapacağız bunu peki?
Hmm. He, keseceğiz noodle'ı.
Hı, noodle'ı kesip yiyeceğiz. Öyle mi?
Noodle'ı kesip yiyeceğiz. Elim kanar.
Hmm.
Elim kanar ya.
Sen kes. Kesmek ister misin noodle'ı?
Evet. Kes.
Olmaz. Çocuklar neyle oynamıyordu? Makasla ve bıçakla oynamıyorlardı. Sana yasak makas. Makas sana yasak. Tamam mı? Ben keseceğim, sen yiyeceksin. Olur mu?
Evet.
Tamam o zaman.
Kes, kes, kes.
Hadi yiyin bakalım nasıl yiyorsunuz. Hadi yiyin.
Ben de yiyeceğim.
Tamam yesene o zaman.
Çok sıcak.
<laughs> Çok mu sıcak? Tamam o zaman birazcık bekleyebilirsin sen, soğuyabilir.
Evet. Ben de kayıtlayacağım.
Bir bakayım. Bir bakabilir miyim noodle'ına? Şöyle karıştıralım.
Ama bu çok güzel olmuş.
Evet şöyle karıştıralım.
Ay ay dur tatlım benim.
Ha, böyle. Şöyle dolayalım. Hadi tut bakalım. Tut çatalını Elif Hira, tut. Hmm. Hadi kesiyorum makasla. Kesiyorum. Kestim. Artık yiyebilirsin.
Yavaş ol da. Heh, yavaş ol. Yavaş. Yiyemedin mi ya? Ver ben yedireyim.
Yemedim.
Ben yardım edeyim sana.
İyidir, iyidir, iyidir. Hop.
Tamam, aç ağzını hadi bakalım. Çok mu sıcak?
Çok sıcak.
Tamam dur, ben şimdi sana yardım edeceğim.
Hı.
Nasıl? Noodle güzel mi? Harika harika. Tamam hadi o zaman bay bay yap arkadaşlarına.
Bye bye.
Sizleri çok seviyoruz.
Sizi çok seviyorum.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın baba.
Hani like yap bakalım. Like yap.
Hı, yes.
Aferin. Hadi bakalım balon keyfimiz başlasın. Bugün aldığımız balonlarla oynuyoruz şu anda. Balonlarımızı şişirdik. Şöyle görüyorsunuzdur zaten. Elif balonları çok sevdiği için. Elif Hira elindeki ne renk balon?
Yeşil.
Yani green.
Kıyın.
Evet. Hadi sarı balonu getir, sarı balonla oynayalım. Sarı balonu getir, sarıyla oynayalım anneciğim.
Hayır ya.
Ama bak arkandaki sarı balon çok güzel. Evet. Hadi biraz da sarıyla oynayalım. Hadi at bakalım sarı balonu bana. At. At bakalım at. Hmm.
Baba, baba. Yuhu.
Yuhuu.
Oh. Oh. Bak şimdi üstü
Elif Hira'nın balon keyfi arkadaşlar.
Baba, bak. Takip burada. Abi, takip.
Eğleniyor musun balonla?
Evleniyor. Hoppa. Hop.
Ay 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 balon düştü. Ay. Ay balon düştü ay. <laughs> Hoppa. Hmm.
Bak.
Aferin benim kızıma.
Yakaladım.
Aferin sana, aferin. Bravo sana.
Ay balon düştü. Balon düştü yine ya. Bu balon da hep düşüyor ama ya. Sen de bir türlü yakalayamıyorsun ya.
Suyu buluyorum.
Sarı balon.
Suyu buluyorum.
Yellow balon. Ay <laughs> baksana balon geliyor sana doğru.
Bayılıyor. Tamam bak. Tabanla buraya.
Hmm. Hadi kırmızı balon. Sıra kırmızı balonda. Yeşille oynadık, sarıyla oynadık, sıra kırmızı balonda. Aferin. Ne renk Elif o balon?
Nasıl?
Yani İngilizcesi ne? Red. Red balon. Söyle anneciğim. Ne renk o?
Nasıl?
Red. Red balon. Ay, ay, ay düşüyor, ay. Hadi vur, vur balonu, vur, vur, vur.
Baba buldum.
Vur, vur.
Yumurta, yumurta wasabi.
<laughs>
Tamam. Wasabi. Yıkattı. Şimdi ben de inandım.
Ay, ay, ay.
Hoppa.
Küçük hanım.
Hoppa.
Hoppa.
Hop.
Elif Hira el salla, bay bay yap bakalım.
Bye bye.
Hadi buraya bak, buraya bak. Kameraya bak, el salla, bay bay arkadaşlar.
Bye bye arkadaşlar.
Öpücük at. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Abone kanalıma abone etme. Bye.